Öğretmenlerim merhabalar, ben Birkan Işık. Okul Öncesi ÖABT soru çözüm videolarımıza tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Nerede kaldık? Anne baba eğitimi dersinde kaldık. Biliyorsunuz programımıza, müfredatımıza yeni eklenen bir ders. İlk defa bu sene sorumlu olacağınız bir ders. Bu dersin konu anlatımını da kanalda bulabilirsiniz. Videosunu çektik. Aynı şekilde konu anlatım fasikülde mevcut. Aynı şekilde soru bankasını yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden temin edebilirsiniz diyorum. Çok zaman kaybetmiyoruz. Yeni dersimize, soru çözümüne başlıyoruz. Videoyu durdur, soruyu çöz, beni izle. Videoyu durdur, soruyu çöz, beni izle. Sınava kadar bu videoyu 2 kere 3 kere hızlandıra hızlandıra izle. İlk izleyişin normal olsun. Geri kalan hepsini hızlandırarak izleyebilirsin diyorum. Vakit kaybetmeden başlıyoruz. Anne baba eğitimindeyiz. Şimdi anne baba eğitimi ilk sorumuzdan bir başlayalım. Çocuk gelişimi sürecinde ailelerin rolünü güçlendirmeyi hedefler. Anne baba eğitiminin zaten açıklaması. Bu süreçte hangi durum eğitimin temel amacına en çok hizmet eder? Ailelerin yalnızca kuruma maddi destek sağlaması eğitime hizmet eder ancak eğitimin temel amacına en çok hizmet edeni sorduğu için eleyebiliriz. Çocukların yalnız okul ortamında eğitim alması hiç hizmet etmez. Çocuklar ailede de, aile içerisinde de, evde de eğitim almalı ki okulda öğrenilenler pekiştirilsin, akranlarına göre geri kalmasın. Ailelerin çocukların eğitim hayatındaki olumlu ve olumsuz gelişmelere aktif olarak katılması, ailelerin çocuklar üzerinde tam otorite kurması, biz otorite istemiyoruz, demokratik bir ortam istiyoruz. Ailelerin eğitime yalnızca izleyici olarak katılması değil, aktif olarak, faal olarak katılmasını istiyoruz. Doğru seçeneğimiz ailelerin çocukların eğitim hayatındaki olumlu ve olumsuz gelişmelere aktif olarak katılması, eğitim hayatlarındaki gelişmelere kayıtlı olmasıdır değerli öğretmenlerim. Anne baba eğitiminin çocuklara sağlıklı bir yetişme ortamı sunma hedefi düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi bu hedefe ulaşmada etkili bir yol değildir? Şimdi çocuklara sağlıklı yetişme ortamı sunma hedefi düşünülünce hangisi uygun bir yol değildir? Ailelerin çocuklarının yaşa uygun gelişim özelliklerini tanımaları hedefe uygundur. Çocuklarını iyi tanımaları. Kurumların ailelere bilgi aktarmada tek yönlü bir iletişim kurması, ailelerin eğitsel koşullar oluşturma becerisi kazanmaları etkili bir yoldur. Çocuklara uygun destekleyici çevre sağlanması etkili bir yoldur. Ailelerin okul yaşantısına taraf olabilecek düzeyde bilinçlenmesi. Yani bu ne demek? Aktif olarak katılması demektir. Ancak kurumların ailelere bilgi aktarmada tek yönlü bir iletişim değil, karşılıklı bir iletişim. Yani kurumlar ailelere bilgi aktaracak, müdür aktaracak, öğretmen aktaracak. Ondan sonra aile müdür aktaracak, aile öğretmen aktaracak, personel aile aktaracak, aile personeli aktaracak, personel öğretmen aktaracak, öğretmen personeli aktaracak. Bunların hepsi karşılıklı olmalıdır sevgili öğretmenleri. Ailelerin eğitime katılımının yüksek ve sürekli olması için uygulanabilecek yöntemlerden biri aşağıdakilerden hangisidir? Aileler eğitim sürecinden bağımsız tutulursa katılamazlar. Eğitimlerin keyfi zamanlarda yapılması Yani olumlu durumlarda değil, olumsuz durumlarda da yapılması gerekiyor. Aile eğitimi ihtiyaç belirleme formu kullanılarak plan yapılması, katılımcıların fikirlerine dikkate alınması gerekiyor. Eğitimde kültürel farkların göz ardı edilmemesi lazım. Aile eğitimi ihtiyaç belirleme formu kullanarak plan yapılırsa şayet aile eğitim katılımının yüksek ve sürekli olması için uygulanabilecek yöntemlerden bir tanesidir. Neden? Her ailenin ihtiyacına göre bir eğitim süreci sağlanır ve bu sayede eğitim sürekli bir hale gelir sevgili öğretmenleri. Aile eğitiminde gizlilik ilkesinin uygulanması özellikle hangi durumlarda daha fazla önem kazanır? Ailelerin gelişim formlarını sınıf panosuna asmak istediği zaman, bireysel görüşmelerde çocuk hakkında özel bilgilerin paylaşılması gerektiğinde, tüm katılımcıların adlarının toplantı açılışında okunması sırasında, eğitim materyallerinin tüm ailelerle paylaşılması anında, ortak kitapçık dağıtımında aile geçmişine dair bilgilerin sunulması durumunda hangi durumda gizlilik daha çok önem taşır? Ailelerin gelişim formlarını sınıf panosuna asmak istediği zaman evet önemlidir ama en fazla önem burada değildir. Bireysel görüşmelerde çocuk hakkındaki özel seçeneğimize bir bakalım. Bireysel görüşmelerde çocuk hakkında özel bilgilerin paylaşılması gerektiğinde, ortak kitapçık dağıtımında aile geçmişine yönelik dair bilgilerin sunulması durumunda. Şimdi hangisi daha önemlidir? Çocuk hakkındaki özel bilgilerin, bireysel görüşmelerdeki çocuk hakkındaki özel bilgilerin paylaşılması gizlilik esasına aykırıdır. Daha fazla önem taşır gizlilik ilkesi. Bu da önemlidir. Ortak kitapçık dağıtımında aile geçmişine dair bilgilerin sunulması, ancak en önemlisi bireysel görüşmelerdir sevgili öğretmenleri. Devam ediyorum. Aile eğitiminde gönüllülük ilkesi aşağıdakilerden hangisini doğrudan destekler? Eğitim süresinin azaltılmasını, katılımın keyfiyete bırakılmasını, eğitim başarısını ve etkiliği arttırmayı, ailelerin çocuklarıyla zaman geçirmemesi gerektiğini, eğitimin yalnız uzaktan yapılması. Gönüllülük ilkesi eğitim süresinin azaltılmasıyla bir ilgisi yoktur. Eğitim başarısı ve etkililiğini arttırma dursun. Katılımın keyfiyete bırakılması dursun. Ailelerin çocuklarıyla zaman geçirmemesi ilgisi yoktur. Eğitimin yalnız uzakta yapılmasıyla ilgisi yoktur. Ancak katılımın keyfiyete bırakılması gönüllülük ilkesine çok yakındır ancak değildir. Eğitimin başarısı ve etkililiği için gönüllülük ilkesi şarttır. Zaten zorunlu olursa eğitim ne başarıya ulaşır ne de etkili olur sevgili öğretmenleri. Ailelerin çocuk gelişimine katkı sunabilmeleri için hangisi en çok önem taşır? Çocukların evde yalnız bırakılması hiçbir önem taşımaz. Sadece öğretmenin yönlendirilmesine güvenmemelidir, araştırmalıdır, farklı yerlerden bilgiler almalıdır. Gelişimsel özellikler hakkında bilgi sahibi olmaları. Çocukların yalnızca fiziksel gelişim değil, bütün gelişim alanlarına odaklanmaları gerekiyor. Kurumla iletişime açık olmaları gerekiyor ancak gelişimsel özellikler hakkında bilgi sahibi olmaları çocuk gelişimine katkı sunabilmeleri için çok önemlidir değerli öğretmenleri. Anne baba eğitiminin başarısı için eğitim içeriği seçilirken dikkat edilmesi gereken en temel özellik.
Dikkat edilmesi gereken en temel özellik anne baba eğitiminin başarısı için. Ailelerin ilgisini çeken konular olmalı. Eğitim başlıklarının somut ve anlaşılabilir olması gerekiyor. Konuların ailelerin yaşadığı gerçek sorunlara hitap etmesi gerekiyor. İçeriğin yalnızca akademik literatüre hayır anlamazlar. Katılımcının rol almadan rol almak zorundalar, dahil olmak zorundalar. Ancak konuları ailelerin yaşadığı gerçek sorunlara hitap etmesi anne baba eğitiminin hem katılımını hem de başarısını arttıran bir ölçüt olacaktır değerli öğretmenlerim. Aile eğitim toplantılarında zamanın etkili kullanılması neden önemlidir? Katılımcıların toplantıya geç kalmaları önlemek için, konunun amacına ulaşması ve bütün içeriğin verimli bir şekilde işlenebilmesi için önemlidir. Zaman etkili kullanılması. Katılımcının toplantıya geç kalmalarını önlemek için zaman etkili kullanması önemli değildir. Katılımcının dışarı çıkmamasını sağlamak için bir ilgisi yoktur. Orada hapis tutmuyorsunuz. Eğitimin toplantının kısa sürmesini sağlamak için de bir önemi yoktur. Önemli olan verimli ve bütün amaca hitap etmesi, ulaşması. Eğitimin içeriksiz geçmesini engellemek için içerik zaten önceden belirlenir. Zaman bu içeriği etkin bir şekilde paylaşımı, etkin bir şekilde kullanmayı ifade eder değerli öğretmenleri. Aile eğitim toplantılarının U düzeninde yapılmasının temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bunu sınıf yönetiminden biliyorsunuz, aynı şey. Katılımcıların birbirlerini gözlemleyerek daha aktif olmalarını sağlamak, birbirlerine sırt dönmesini engellemek, sırayla konuşmalarını sağlamak, not alacak alan bırakmak, eğitimcinin yalnızca merkez oturmasını sağlamak. Not alacak alan bırakmak değil, normal oturum düzeninde de not alacakları alan bırakabilir. Sırayla konuşmasını sağlamak, süreci yönlendiren eğitimcinin ve orada bulunan paydaşların görevidir. Katılımcıların birbirlerine sırt dönmesini sağlamak, engellemek, birbirlerini gözlemleyerek daha aktif olmalarını sağlamak. Birbirlerine sırt dönmesini engellemek, birbirlerini gözlemleyerek daha aktif olmalarını sağlamak. Şimdi sırt dönmesini engelleyebilirsin bir ölçüde, ancak temel amacı sorduğu için birbirlerini gözlemleyerek daha aktif olmalarını sağlamak. Nasıldı bizim U oturma düzeni? Şu şekilde, burada eğitimci otururdu, toplantıyı düzenleyen kişi. Burada da aileler oturuyor. Buradaki aile bunu, buradaki aile bunu, buradaki aile bunu, buradaki aile bunu ve hepsi öğretmeni gözlemleyerek daha aktif olmalarını sağlıyoruz değerli öğretmenlere. Ailelerin çocukların gelişimini değerlendirme sürecine katılması aşağıdakilerden hangisini desteklemez? Ailelerin çocukların gelişimini değerlendirme sürecine katılması. Gelişim dosyalarının hazırlanmasını, çocukların öz değerlendirme becerilerini geliştirmesini, çocukların güçlü yönlerini fark etmesini, değerlendirme yapmaktan vazgeçmesini, çocukların öğrenme sürecine tanıklık etmesini. Şimdi çocukların değerlendirme sürecine katarsa çocukların öğrenme sürecine tanıklık eder değerlendirmesi. Çünkü süreci değerlendiriyoruz. Gelişim dosyasının hazırlanmasına yardımcı olur. Öz değerlendirme becerilerini geliştirmesini sağlar. Eğitimcinin değerlendirme yapmaktan vazgeçmesini sağlamaz. Eğitimci zaten değerlendirme yapacak. Ailenin katılması değerlendirmenin etkililiğini artırır değerli öğretmenlere. Devam edelim.
Telefon görüşmelerinde gizliliğe dikkat edilmesinin temel nedeni nedir? Ailelerin eğitim kurumlarını eleştirmesinden korkulması, telefon kayıtlarının yasal zorunluluk haline gelmesi, aileyle yapılan özel konuşmaların üçüncü kişilerle paylaşılmaması gerekliliği temel nedendir. Biz buna ne diyoruz? Çok iyi biliyorsun. KVKK, hatta bu KVKK bu sene sınavda soru olarak çıkabilir değerli öğretmenleri. Görsel işitsel kayıtların ailelerle paylaşılması hangi sonucu doğurur? Ailelerin kuruma olan güvenlerinin zayıflaması doğurmaz, arttırır aksine. Ailelerin çocukların gelişiminde birebir gözlemleme şansı elde etmesi, öğretmenle olan iletişimin azalmasıyla bir etkisi yoktur. Yalnızca kurum içinde saklanmasıyla bir ilgisi yoktur. Eğitim sürecine ilgisi değil artı ilgili olmasını sağlar. Ailelerin çocukların gelişimini gözlemleme şansı, birebir olarak gözlemleme şansı elde etmesini sağlar. Görsel ve işitsel kayıtlar nedir bunlar? Etkinlikler sırasındaki fotoğraf çekimi, video çekimi, efendime söyleyeyim bunların ailelere işte dijital ortamlardan iletilmesi vesaire vesaire. Değerli öğretmenlerim. Bakalım başka sorulara bakalım. Son bir soru daha çözelim. Burada kuram sorularımız var. Bu kuram sorularını konuyu özümsemeniz için size bırakıyorum. Şu soruya bakalım. Bireysel görüşmelerin temel ilkelerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Her çocuğun ailesiyle yalnızca sorun yaşandığında görüşür. Hayır, olumlu ve olumsuz durumlarda görüşülüyor. Olumlu gelişmeler olumlu ve olumsuz durumlarda görüşülüyor. Yalnızca yazılı bildirim yeterlidir. Hayır, birebir yüzeysel görüşmeler. Birebir yüzeysel yüz yüze görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Görüşmeler grup halinde yapılmalıdır. Zaten bireysel diyor, ne grubu? Olumlu ve olumsuz durumlar düzenli olarak paylaşılmalıdır. Yani her hafta değil de yılda 2 kere, yılda 3 kere bireysel görüşme her çocuğun ailesiyle, bak her çocuğun ama belli çocukların değil, ailesiyle olumlu ve olumsuz durumları konuşmak için görüşülmelidir sevgili öğretmenlerim. Bu sayede anne baba eğitimini tamamlıyoruz öğretmenlerim. Güzelce tekrar edin. Kalan soruları siz de çözebilirsiniz. Beni durdur, soruyu çöz, sonra beni izle. Birkaç kere izlemeyi unutma. Soru bankasını yorumlarda ve açıklamalarda bıraktığım link üzerinden temin edip kalan soruları sen de çözebilirsin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Beğen, abone ol, yorum yap. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda çocuk haklarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.